Arkadaşlar merhaba. Bu bir tüysüz şeftali ağacı. Malum bahar geldi. Ağaçların budama zamanı. Çiçek gözleri oluşmaya başladı. Budamadaki esas gayemiz ağacın hem güneş almasını hem havanın ağacın dalları arasında rahat, daha rahat dolaşmasını sağlamak. İlaçlama yaparken dallara daha rahat ilacın ulaşmasını sağlamak. Ağacın dengeli bir şekilde büyümesini sağlamak. Ağacın genel görünümü bu şekilde. Budama yaparken iyi bir budama makasımızın olması önemli. Keskin, kaliteli olmayan bir budama makasımız varsa ağacın dallarını ezerek budayacağımız için o bölgelerde kuruma olabilir. O yüzden hem keskin hem düzgün bir budama makasımızın olması iyi olur. İlk önce ara dalları açıyoruz. Daha sonra sırayla dal dal kesmeye devam ediyoruz. Ağacın yana doğru gitmesini istiyorsak aşağıdaki gözleri bırakıp da kesmemiz lazım. Gözün hemen üzerinden fazla çıkıntı bırakmadan kesersek gözün üstündeki alanın kurumasını engellemiş oluruz. Üste doğru büyümesini istiyorsak da üste doğru olan gözü bırakarak kesim yapıyoruz. Yapıyoruz. Ben genelde budarken ağacın boya giden dallarını daha çok kesiyorum. Çünkü büyük ağaçlarda hem ileri dönemde meyve toplaması ilaçlaması, zararların temizlenmesi daha zor oluyor. O yüzden ağacı çok büyütmemeye çalışıyorum. Budarken esas gayem hem ağacın hava almasını sağlamak hem de çok ağacın büyümesine engel olmak. Tepe kesimi. Önceki yıl keserken biraz uzakta, uzun bıraktığım yer bu şekilde kurumuş. Bu uzunlukta kesersek herhangi bir kuruma olmuyor. Bir ana daldaki dalın gücünü zayıflatacak fazlalık budakları da kesiyoruz. Şöyle şöyle kısımlar alıyoruz tabii ki. Budamamızı bitirdik gibi. Ben ağaç meyve bu bağladıktan sonra tekrar bir e, budamayı gözden geçiriyorum genelde. Bazı artık dalları o zaman kesiyorum. İleri dönemde meyve bağlayınca da tekrar gelişimleri başka bir videoyla paylaşmaya devam edeceğim. Herkese kolay gelsin.